Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Yılın ilk türev sorusunu acil yayınlarının e, türev fasikülünden seçtim sizler için. Biraz yorum isteyen ve güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bize bir f fonksiyonu verilmiş ve f fonksiyonunun yerel minimum noktasının apsisi de bize eksi iki olarak verilmiş. K sayısının en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada yerel minimum noktasının olması demek aslında burada illa türevinin olması demek değil. Çünkü türevlenebilir olan fonksiyonlarda max ve min değerlerde biz türevin sıfır olduğunu biliyoruz. Bu fonksiyon parçalı bir fonksiyon olup eksi ikinin sol ve sağında kopmalar olabilir. Dolayısıyla türevlenemediği halde burada minimum değer alabilir. Mesela şöyle kırılma noktamızda burası türevlenememesine rağmen burada bir minimum değerimiz veya şöyle yine bir kırılma çizdiğimizde burada türev olmamasına rağmen burası bizim maksimum değerimiz olabilir. Dolayısıyla burada türevden değil de minimum nokta olmasının mantığından gitmemiz gerekecek. Şimdi ilk doğrumuzu çizemiyoruz. Fakat ikinci doğrumuza bakarsak bu y eşittir x artı üç doğrumuz. O halde bunu resmetmeye çalıştığımızda x'e sıfır verdiğimizde y'yi üçte, y'ye sıfır verdiğimizde x eksenini ise eksi üçte kesen bir tane doğrumuz mevcut. Şimdi bu doğruyu çizmiş olalım. Ve bizim kritik noktamız eksi iki olup eksi iki de buralarda bir değer olurken şimdi eksi ikiden daha büyük değerlerde bu doğruyu alacakmışız. Bu durumda eksi iki dahil olmadığı için burada bir boşluk bırakıyorum. Ve eksi ikinin sağında y eşittir x artı üç doğrumuzu bu şekilde almış olduk. Şimdi arkadaşlar eksi ikide bizim minimum noktamız varmış. Ve diğer doğrumuzla çizdiğimizde demek ki bu doğru bu noktanın minimum olmasına sebep olacak. Şimdi buradaki doğrumuz ise y eşittir eksi üç x artı k dediğimiz zaman bunu resmedemiyorum fakat burada x'in önündeki katsayıya baktığımda bu doğrunun eğiminin negatif olduğunu görüyorum. Yani aslında bu y eşittir eksi üç x doğrusunun k birim y ekseninde aşağıya ya da yukarıya ötelenmesiyle oluşacaktır. Sola yatık bir doğrumuz olup eksi ikide minimum değer almasını istiyorsak eğer bu doğru bu çizdiğimiz doğrunun üzerinde olsaydı, bakın mesela şöyle bir resmimiz olsaydı bu durumda bu noktamız bizim minimum noktamız olamayacaktı. Buraya minimum diyebilmem için ya bu noktanın en kötü ihtimalle buraya kadar kesinlikle gelmesi gerekecek ve buradan da sola yatık bir tane doğru çizmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bu durumda bu noktamız kapanmış oldu. Y eşittir x artı üç doğrusuna dahil değilken y eşittir eksi üç x artı k doğrusunda eksi iki de dahillik olduğu için bu nokta kapandığı için de burası bizim minimumumuz olabildi. Şimdi bu noktada o zaman ikisinde ortak nokta olacaktır. Dolayısıyla x gördüğümüz yere eksi iki yerleştirdiğimizde eksi iki artı üçten buranın ordinatı bir olacak. E bu durumda eksi ikiye bir noktası da bizim bu doğrumuzun üzerinde olacaksa buradan bir eşittir x yerine eksi iki koyarsak altı artı k dediğimizde k değerimizin eksi beşe eşit olabileceğini Bulmuş olduk. Fakat sadece bu noktada olmak zorunda değil. Eksi ikide zaten bunda dahillik vardı. Eğer biz bu doğrumuzu bundan aşağıya da taşımış olursak, mesela böyle buralara taşımış olalım. Hatta şunu şöyle tekrar resmetmeye çalışırsak, burada boşluk vardı ve sağ taraf eksi iki noktasında mesela daha altında aldım ve yukarı gitti. Bakın bu nokta bizim tam minimum noktamız. Çünkü bu noktanın solunda da sağında da daha büyük değerler alınıyor. Veya yine bu şekilde daha aşağılarda olduğunda bakın yine burası bizim minimum değerimiz. Çünkü diğer bütün x'leri incelediğimizde bundan daha büyük değerler aldığını görüyoruz. O halde k'nın bu durumda alabileceği en büyük değer eksi beş olur. Biz eksi beş sayesinde bu doğruyu buraya taşıdıysak daha aşağılara da kaydırabiliriz. Dolayısıyla k değerimiz bu durumda eksi beşten küçük ya da eşit olacak dediğimizde cevabımız C şıkkı olur. Dilerim sizler için faydalı bir soru olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.